Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı hafta sonları. Bugün kümesimizde bir iki sesinizi duyuyor musunuz bilmiyorum ama bir iki değişiklik var. Bunları göstermek istedim. Civcivlere de ekmek ıslattım. Dedik onları da beraber izleriz. Ayrıca bahçe ekimi yaptık. Onları da sizlere paylaşacağız ama şu civcivlere bir ekmek ekmeğimizi verelim. Ya Allah. Buradan gelmesinler. Şöyle tahtayı önlerine uzatalım. Önce tabii korkacaklar. Aman aman aman. Sonra dışarıda kalmıştı tindentlerle. Lohmanlar yedi. Evet, yavaş yavaş geldiler. Ama sen girme. Çok ekmek yapmıyorum. Az bir şey. Bir arkadaşımız ekmek vermememizi söyledi ama civcivlere herhalde civcivler için geçerli değildi. <laughs> Ayrıca bir iki teşekkür etmek istiyorum iki kişiye. Çağrı İlhan isimli takipçimiz gerçekten civcivlerde çok iyi tavsiyelerde bulundu. Elimizden gelince yapmaya çalışıyoruz. Çağrı İlhan kardeşimize çok teşekkürler. Ayrıca Rasim Miran, o da bayağı tavsiyelerde bulunuyor yorumlarda. Allah onlardan razı olsun. E, dediklerini yapıyoruz. E, not alıyorum akşam evde izleyince. Sonra gelip uygulamasını yapıyorum. Buraya Tindent girdi. Çık şuradan. Sonra tavsiyelerini tek tek uyguluyorum. İnanın aşağıda yorumda ne belirtiyorsanız e, doğru olduğuna inandığım için direkt uyguluyorum. Civcivlerimiz de maşallahı var. Gerçekten güzel gelişti. Bir arkadaşımız da oda sıcaklığını söylemişti de Mardin Midyat bölgesinde. Şu an burada gündüzleri yirmi beş derece yirmi derece arası, akşamları yirmi ile yirmi değil de on beşe kadar düştü oluyor. Tabi sabaha karşı biraz daha soğuk oluyor ama civcivler alıştırdık gibi civcivlerimizi. İnşallah bir sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Artık burayı benimsediler. Onların kümesi burası oldu. Evet, şuraya ilk önce atayım. Heh, bu kadar yeter. Siz çıkın bakayım. Civcivlerimiz böyle. Yarın salım videomuz olacak. Salım videosu çekmiyorum şu an. Yani inşallah güzel bir videoda buluşuruz. Bir de yeni bir misafirimiz var. Onu da göstereyim şimdi. Oraya geçelim.
Evet, biliyorsunuz burada bir keçimiz vardı dünleyin. Facebook'tan paylaşmıştık, köy sayfasında. Paylaştığımızda söylemiştik. Kayıp bir keçimiz vardı, doğum yapmıştı. Ee, sahipleri dün gelip aldılar. Ee, sahibi zaten belirtmiş, dedi zaten ölmek üzereydi. Ben de bu yeşilliğe salacağım dedim. Eğer kurtarırsa kurtarır. Ama tabii hamile olduğunun farkında değildi. Dün gelip gör, videoda gör, göstermiştim. Burada doğum yaptı ve onu beş gün boyunca sahiplenip burada bakmıştık. Dün gelip aldı. Ee, tabii sahibini ve kendi yerini yerine geçtiği için çok ee, iyi oldu ama tabii ben de üzüldüm. En nihayetinde bizden biri olmuştu. Bu da bizim yeni misafirimiz. Evet, bugün bunu aldım. Ee, şey için, bakım için böyle biliyorsunuz. Burada bayağı bir canlı bakmayı düşünüyoruz Allah'ın izniyle. Bu güzel şirin şeyi aldık. Bakacağız, besleyeceğiz. Ve <laughs> sonunu <laughs> bir söylemeyeyim. Allah nasip ederse bununla da böyle dört beş ay boyunca e, besleyip büyüteceğiz. Yeni misafirimiz bu. İsim vermedik daha. İleride zamanda isim vereceğiz. Allah nasip ederse buna e, bir aile gibi bakacağız. E, yeni misafirimiz bu. Bir de ekstradan fide almıştım. Onları dikiyorum. Onları da göstereyim. Sonra videoyu sonlandıralım inşallah. Ben geçen hafta Adana'ya gitmiştim. Biberdi, domatesti, salatalıktı, patlıcan, dolmalık biber. Ondan sonra sivri biber, böyle turşuluk biber getirdim. Hatta <laughs> maşallah <laughs> şeyde filizlendi. Ee, şurada ekeceğim. Şimdi girip orayı göstereyim. Ee, ilk defa ekim yapıyorum. Çok heyecanlıyım. Sizle de paylaşmak istedim. Orayı bir geçeyim, göstereyim size. Bir de fıstık fidanları dikmiştim geçen sene. Aşılamıştık. Aşıları patladı. Bunlar da bizim kırk elli yıllık fıstık ağaçlarımız. Ee, küçükleri de ektim. Şurada gözüküyor mu bilmiyorum ama. Doldurdum burayı fıstık. Şurada görüyorsunuz. Bakayım elimle. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Ektik, bayağı sıralı halde getirdik. Bu da mini bahçe yaptım. Ee, şuraya hepsini ekeceğim. Burayı yabancı otlarını topladım. Yavaş yavaş kazdım. Ve internetten öğrendiğim kadarıyla şu an ekim işini yaptım. Sanki becerebildiğim gibi ama tabii daha belli değil tutup tutmadıkları. Yani e, toprağı kabul edip etmedikleri. Şimdi burayı da bitireceğim. Hepsini ekeceğim. Tam ikindi vakti oldu. Güneş vaktinde ekilmiyormuş. Durdurdum ekmeği.
Burayı da böyle ekiyoruz. Allah'ın izniyle mini bahçemiz ileride size göstereceğim. Ve bu tarafa uğrayan olursa her zaman beklerim. Ee, bir pazar alışverişi <laughs> yapabilir yani burada. Ee, bugünlük öyle bir kısa video çektim. Paylaşmak istedim böyle. Çok teşekkür ederim ilginiz ve alakanız için. Gerçekten çok güzel yorumlar geliyor. Tavsiyelerde bulunan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bütün tavsiyelerini yapacağınızdan, yapacağımdan emin olunuz. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Selametle.